Merhabalar arkadaşlar. Bugün size şerbetli brownie tatlısı tarifi vereceğim. üç su bardağı un koydum kaba. Bir yumurtayı kırdım. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında margarin ya da tereyağı. Ben margarin kullandım. Ee, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir çay bardağı sıvı yağ. Şöyle göstereyim size. Bir çay bardağı pudra şekeri, üç kaşık da kakao. Bunların hepsini yoğuracağım. Bunların hepsini yoğuracağım. Ufak ufak ceviz büyüklüğünde kurabiyeler yapacağım. Bir bardak <clears throat> toz şekerle bir su bardağı da suyu koydum o aygaza şerbet için. Ee, kaynıyor. Bir, bir iki kaynadıktan sonra kapatacağım altını. Kurabiyeler fırından çıkınca beş dakika sıcaklığı çıkınca üzerine şerbet dökeceğim. Arkadaşlar bu şekilde yuvarladım. Yuvarlayacağım kurabiyelerimizi. Şöyle elimle, tek elimle telefonu tuttuğum için göstereyim size. İki elimle yuvarlıyorum tabii de. Bu şekilde tepsiye dizeceğim. Ha, bir de kontrollü bir şekilde koyun unu. Ben üç su bardağını birden aktardığım için fazla geldi. O, un fazla gelince bu sefer <clears throat> yani fazla gelmesini istemiyorsanız kontrollü bir şekilde koyun. Ama fazla gelirse de toparlamak için biraz sıvı yağ ya da biraz sıvı yağ ya da şey ekleyebilirsiniz. Bir yumurta, bir yumurtaydı, iki yumurta yaptım. <clears throat> Çünkü kontrolsüz bir şekilde koyduğum için fazla geldi. Bu şekilde koyacağım tepsiye. yüz seksen derece fırında yine kontrollü bir şekilde on beş yirmi dakika, fırına göre de değişiklik gösterebilir. yirmi dakika kadar pişireceğim. Dediğim gibi üç su bardağı unu koymayın. Eğer bu şey ölçülerde yapmak istiyorsanız iki buçuk koyun. Buna göre de değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde yapın. Ama üç su bardağı koyup da fazla gelirse benim gibi iki yumurta, bir yumurta değil de iki yumurta eklersiniz. Ya da sıvı yağ. Ama çok güzel oldu. üç kaşık üç kaşık e, kakao koydum. yüz yirmi beş gram margarin. Her zaman tereyağı koyamıyoruz tabii ki, tereyağı pahalı. Pahalı olduğu için margarin de oluyor. İyi bir margarin alırsanız o da olur. Ben bütün malzeme tariflerimde margarin kullanıyorum genelde. Tereyağı da kullandığım oluyor ama margarin daha çok kullanıyorum. Merhabalar arkadaşlar. Brovni kurabiyelerim hazır. Tarifini verdim. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde koyun ununu. Yanına da kahve yaptım. Bu şekilde sunum yapmak istedim. Şimdi bundan bir iki tanesini ben yiyeceğim. Tadına baktım. Çok güzel olmuştu zaten. Bereketli olsun. Tavsiye ederim. Hem basit, çok kolay yapması, hem de evde tatlı bir misafir gelince de tatlı ikram. Bereketli olsun.